Arkadaşlar bir de 32'lik başlıkta bir derinlik testi yapacağım. Metre yanında yok yalnız ama aşağı yukarı tahmin edilir. Şöyle kazancı biraz yükselteyim. Tıkırtı modunda arkadaşlar. Şöyle. Biraz cihaza yakın dur da ses gelsin. Yaklaşık arkadaşlar 45 santim falan. 45'lik başlıktan derinliği biraz daha düşüktür ama çok daha ufak metallere etkilidir arkadaşlar. Bakın yaklaşık 45 santim falan. 45'lik başlık 50 santimden algılıyor ve 45 santimden civarı algılıyor. Bakın arkadaşlar. Şurada bir kutusu arkadaşlar. Bunun derinliği düşük arkadaşlar. Bu tek para aramak için. Ufak metallere tepkisi daha çoktur bu başlığın. Derinliği görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ground'u bunda da göstereyim. Ground'u çok yapmıyorsunuz. Arkadaşlar biraz önceki videoda zaten delay pozisyonunda bile yani çok rahat gezebiliyorsunuz bu başlıkta. Bakın şu anda ground yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir ground yapayım. Metali yanımıza getirmeyi unutmuşuz da öteki metali. Arabada kalmış. Bakın. Bakın iki para mesafe sinyal azaldı. Tekte arttı. Yan yana olunca arttı. Ground bu arkadaşlar. Şimdi ground'u kapatayım. Bakın ground'u kapattım. Ayarımı yaptım. Bakın tek para arkasına geçince derinlik artıyor. Bakın azalıyor. Artıyor. Yanda daha çok artıyor. Cihazı duyuyorsunuz arkadaşlar. Cihazı duyuyorsunuz arkadaşlar. Cihazda kayma yok. Yani kayma yok arkadaşlar cihazda. Bakın metal yaklaştırınca, tutunca cihaz kendini sıfırlamıyor. İkinci ses tonu da açayım. Kazancı da biraz açayım. Şimdi ilk ses tonu ile ikinci ses tonunun arasındaki farkı anlatayım arkadaşlar. Aynı kazancı düşük yapayım. Düşük tutayım. Tıkırtıyı alayım. Bu ses modu arkadaşlar tıkırtı modu frekans değişimi olduğu için kulak çok daha hassas çalışır. Yani en ufak bir değişimi anlar kulak.
İkinci ses tonunda volüm değişir arkadaşlar. Bu ses modunda kulaklıkla dinlemek daha avantajlı olabilir. Bakın. Aslında aynı derinlikten algılıyor ama kulak bu hassasiyeti algılayamıyor arkadaşlar. Bu önemli. Kazancı arttırayım. Bakın şimdi. Daha hassas oldu. Şu bir de şey göstermek istiyorum. Filtreyi göstereyim. Tıkırtı modunda göstereyim. Daha belli olur. Şöyle yapayım. Bakın arkadaşlar. Algılaması bir süre alıyor. Bırakması bir süre alıyor. Bakın. Şimdi filtreyi düşürüyorum. Bakın şu filtre cihaz daha kırık çalışmaya başladı. Bakın fark edebiliyor musunuz? Ama bakın algılama hızı arttı. Bakın şu filtreyi elimle açarak gideyim. Algılama yavaşladı. Tamamen kapatıyorum. Bakın algılama hızı arttı. Ama daha kırık çalışıyor. Elektriksel gürültüden etkileniyor. Bu küçük başlık elektriksel gürültüden çok az etkilenir arkadaşlar. Büyük başlıklar gibi etkilenmez. Filtreyi açayım. Bakın tıkır sesini vereyim. Bakın metali algılamada kesmiyor. Dikkat edebiliyor musunuz? Bak çekiyorum. Tıkır sesi aynen var arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Bu tıkırtı sesi kaybolmaması gerekiyor. Yani ne demek yani bu? Bu tıkırtı sesi zamanla böyle azalmaması gerekiyor. Veya artmaması gerekiyor. Veya bir metal tuttuğunuzda, sabit tuttuğunuzda bu böyle bir süre sonra azalıyorsa bu cihaz sönümleme yapıyor demektir arkadaşlar. Sönümleme yaptığı zaman cihaz toprakta rahat gezebilirsiniz ama metali yutacaktır arkadaşlar. Sönümleme yapmaması lazım cihazın. Yani kayma yapmaması lazım. Bu cihazlar çok kayma yapar. Yani gerilimden, devresinden, bataryasından, birçok şeyden. Onun için Lorenz'e dikkat edin, kayma yapmaz arkadaşlar. Şu tıkırtı sesini verdiğiniz zaman hiçbir şekilde tıkırtı sesini bozmaz. Bu cihaz da bozmuyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle biraz cihazı dinleyin. Cihazı dinleyin arkadaşlar. Başlığı da çekebilirsin. Cihazı biraz dinleyelim. Para tutayım.
Bakın, hayali bir ses değil arkadaşlar. Bunu kısalabilirsiniz. Açabilirsiniz. Bunun ayarı ne olması gerekiyor arkadaşlar? Saniyede hassas bir aramada şunun şöyle saniyede 4-5 tık atması gerekiyor ki yani şu parayı hassas hissedin. Bakın şimdi tıkırtıyı düşüreceğim arkadaşlar. Bakın. Bu daha hassas. Şu ayarlar. Bunu tamamen de kapatabilirsiniz. Yani veya geldi gelecek seviyeye de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin eliniz bakın. Şu anda geldi gelecek seviye. Daha da kapatabilirim bunu. Şu anda kapattım. Ama bu dediğim gibi bu sesi şu şekilde duymak her zaman faydalıdır arkadaşlar. Tamam, çekebilirsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha sonra cep yöntemi de gelecek. Cep yöntemiyle de yapacağım. Grup parada ne oluyor, ne bitiyor. Bunları daha detaylı anlatacağım. Önemli olan arkadaşlar, inanın arazide gezmek değil, bir cihazın ne yaptığını sözel olarak anlatmak önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.